Yarın güzel bir gün. Şuraya dışarı bir çıkalım. Bakalım dışarılarda neler var. Aa, orada bir ender sandığı var. Bakalım ne varmış içinde. Oha, bunlar ne? Oha, bu ne böyle? Bir sürü canım oldu. Bu ne böyle? Bir atta deneyeyim. Mahmut da var mı? Şimdi sana bir vurayım. Bir şey diyeceğim, bu sadece can mı sağlıyor? Aslında tek atması gerekmiyor muydu böyle bir kılıcın? Şu ata bir vurayım. La ben duramıyorum ki yerimde. Çok fena. Ata ben 3 kere vurmazdım. Oha. Dur tamam, yavaş. Şuraya bir gitmek için kullanacağım. Oha, benim direkt buraya getirdi. Şuradakini deneyelim. Bu ne ya? Bu ne? Fire Sword. Oha, bu ne? Ana uçayım. Aynı tavuk gibiyim şu an. Tavuk güçlerine sahibim şu an. Ata tek attım. Şuna bakalım. Retax diyor. Bunlar hala duruyor. Bu ne? Neredesin atçıkla? Gene tüy gibi gidiyorum. Gibi zaten sen bir işe yaramıyorsun, seni vuracağım. Keşke vurmayaydım be. Adam şu özellik bir gitse ya. Gerçi gitmesin, güzel lan. Ne? Ağaç kılıç diyor. Bu ne lan? Bir sana vurayım. Da gel buraya. Ana tek atıyorum. Bu da böyle bir kılıçmış. Bu da çok fena ama şu özellik bir gitse ya. Bu ne? Hero Sword diyor. Köyün kahramanıyım ben. Gel buraya. Oha. Bizim güvenlikte mi denesem acaba ya? Üf diyorum.
Şuralara benim sandık nerede lan? Heh. Geldim. Yok, bunu aldık. Bu da mı batılı? Dur. Oğlum batılat.
Gel. Gel koydum gel.
Bunda niye yavaşız la bu kılıçla?
Bak gel diyorum, koydum patatesi ya bari.
Şurada devam edelim, koyuna vuralım ha. Bununla çok ağırız la. Tamam, ben bu kılıcı bırakacağım, en hızlı şuydu. Şu manyak gibi gidiyor la. Oha dur yavaş. Ördek gibiymiş. Oha. Şurada bir pekmez olmuştum la. Tamam tamam. Sen değilsin. Mızrak var. Ne işe yarıyor? Ben çok hızlıyım. Lan hastaneye geldim. Hastaneye çok aç aç uç uç uç. Ana kılıçla akşam yapılıyor la. Tavukta deneyeceğim. Tavukta kolay tabi. Tavuğa tek attıysa bazı kılıçlar çalışmıyor çünkü arada. Ne oluyor, sword diye bir şey almıştım değil mi? Şuraya bir bakalım. Kaktüs sword almadım. Şu özellikleri bir alalım, kaktüs sonra alalım. Tüy gibi hafifim şu an. Neredesiniz köylüler? Birinize vuracağım. Mecburum. Köylüler evlere kaçmış zaten. O benim eski evim değil mi bura?
Kerem hadi.
Neyse arkadaşlar da bu video bu kadardı. Bu kapının önündeki kılıçlar nereden geldi ya? Bunu açınca gece görüşüm oluyor. He, gece görüşüm var ya, ben de niye akşam olmuyor diyor. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.